Bazı insanlar vardır, güldürürken bile içimizi ısıtır. Rasim Öztekin işte o isimdi. Hem sahnede bir usta, hem ekranda hepimizin ağabeyi. on dört Ocak bin dokuz yüz elli dokuzda İstanbul'da doğdu. Galatasaray Lisesi'nde okurken arkadaşları ona Baba Rasim derdi. Öğrencilik yıllarında o kadar komikti ki her derste arkadaşlarını ve hocalarını gülme krizlerine sokardı. Ama aynı zamanda biraz da tembeldi. Komik kişiliğiyle sınıfın neşesiydi ama notları düşüktü. Belki de o zamanlar insanları güldürmenin derslerden daha değerli bir yol olduğunu fark etti. Üniversitede basın yayın okudu ama sahne tutkusu ağır bastı. seksenli yıllarda Ferhan Şensoy'un ortaoyuncular kadrosuna katıldı. Tiyatro evi seyirci ailesi oldu. Yıllar sonra Türk tiyatrosunun en saygın geleneği olan Kavuk, Ferhan Şensoy tarafından ona emanet edildi. Sinemada geniş kitlelere asıl adını Gora filmiyle duyurdu. Ardından televizyonun en sevilen yüzlerinden biri haline geldi. Geniş Aile'de Kuddusi Baba, seksenlerde Fehmi karakteriyle milyonların evine, gönlüne girdi. Gerçekten de Türkiye onu en çok son dönemlerinde o babacan, güler yüzlü halleriyle sevdi. Çok iyi bir Galatasaray taraftarıydı. Liseden mezun olduktan sonra da sarı kırmızı sevgisinden hiç vazgeçmedi. sekiz Mart iki bin yirmi birde kalp krizi sonucu aramızdan ayrıldı. Ama o gülümseme hala sahnelerde, dizilerde, hafızalarımızda yaşıyor.